Genç Yatırımcılar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erencan Sarıcan. İki tane halka arzla karşınızdayım. Arkadaşlar önceki videolarımızı izleyen bilir. Orada halka arzın ne olduğunu, mantığını anlatmıştım zaten. Şu karttan hemen o videoya ulaşabilirsiniz. Yine burada kısaca bir bahsedeyim arkadaşlar. Bir şirket var. Bu şirket nakit ihtiyacı duyuyor yatırım yapmak için. E, nakdini nasıl karşılayacak? Ya bankaya girecek, kredi çekecek ya da halka arz olacak. Halka arz olmayı seçenleri de zaten biz alıyoruz. Halka arz demek şirketin paylarını halka açması, satmasıdır. Oradan gelir, gelecek gelirle de yatırım yapmasıdır. İki tane halka arzımız var demiştik. Biri eşit dağıtım, biri oransal dağıtım. Tekrar eşit ve oransal dağıtımın ne olduğunu bilmeyenler önceki halka arz videomuzu zaten izleyebilir. Orada anlattık en basit haliyle. İlk halka arzımız arkadaşlar Galata Wind Enerji. Bu eşit dağıtım olacak. Yani bizim yararımıza olan bir halka arz. Toplam altmış beş milyon beş yüz on bir bin lot halka açılacak. Tabi bunların yaklaşık yüzde kırk dokuzu küçük yatırımcıya gidecek, yüzde biri şirket çalışanlarına gidecek. Kalan yüzde ellisi de yanlış hatırlamıyorsam yabancı yatırımcıya gidecekti. Emin değilim bu konuda. Yazarım ben bu alta. Talep toplama tarihi yani alım tarihi on beş on altı Nisan. beş lira sıfır altı kuruştan halka arz olacak. Peki nasıl alacaksınız? Normal on beş on altı Nisan'da saat dokuz buçukla bir veya bir buçuk olması lazım. Bu saat aralığında bankanızın hisse alma bölümünden normal hisse alır gibi Galata Wind Enerji yazacaksınız. Alacaksınız. Hani ne kadar alım girerseniz bu size kalmış. Ben genelde yedi yüz liralık alım giriyorum. Zaten vereceği dört yüz beş yüz arası liralık bir bize hisse verecek. Kalan da kalan para da hesabımıza nakit olarak yatacak. Eşit dağıtımdı bu halka arzımız. Buna girmek mantıklı olacaktır. İkinci halka arzımız ise Aydem Enerji. Aydem Enerji oransal dağıtımla halka arz olacak. Toplam elli beş milyon lot halka arz olacak. Talep toplama tarihi bunun dört gün. Bir önceki Galata Wind'in iki gündü. Bunun dört gün sürecek. Yani dört gün alım girebileceğiz. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Nisan'da alım girebileceğiz. Talep toplama tarihi deniyor buna. Bu iki şirketimiz de yenilenebilir enerjiyle uğraşıyor. Nedir yenilenebilir enerji? Güneş paneli, rüzgar türbünü, barajlar. Bunlar hep yenilenebilir enerji kaynakları. Zaten bu aralarda bu tarz şirketler halka arz oluyor çok sayıda. Görüyoruz işte örneklerini. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Önceki halka arzları değerlendirmeyenler umarım şimdi değerlendirirler. Çünkü önceki halka arzlar da artmaya başladı. Artıyorlar da. Her gün yüzde on tavan yapıyorlar. Yükselişleri daha ne kadar devam edecek bunu Instagram'da biz paylaşıyoruz. Bizi takip edebilirsiniz. Alttaki açıklamada yazacağız Instagram adresimizi. Umarım bu fırsatı da kaçırmazsınız. Herkese bol kazançlar.